Dün geldi bu güncelleme ve bunun hayalini kuruyordum ve bir sefer daha ölürsek maalesef ki bizi C Z'den atacak. Onu da
Puh, yuvan yıkılsın.
Ne oldu?
hay dilimiz. O yüzden beni gene en iyi beni a
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Serinin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. E, kayıt almadığım zamanlarda biraz level kastım. E, bir takipçimiz sağ olsun bize yardımcı oldu ve bazı görevlerimizi yaptık. Ardından yetmiş görevimi yaptım ve bir tane kalkan aldım. E, şu an en çok ihtiyacımız olan şey bir kalkan tabii ki de. Çünkü B D V'lere gireceğiz ve bizi savunabilecek hiçbir item yoktu şimdiye kadar. En azından bir tane kalkan bizim işimizi çok görecek. Şimdilikle öncelikle buraya alacağımız son item Platinum Earring olacaktı. Fakat Warrior Earring almamı çok tavsiye etmişsiniz. Ona bir bakacağım. Bir fiyatı ne kadarmış? Ee, yüz yetmiş yedi emmiş. Ne veriyor? S T R beş, defans on beş veriyor. Aslında ha, bunu resistler için almamı istiyorsunuz herhalde değil mi? Aynen. Yoksa geri kalan her şey aynı diye düşünüyorum hemen hemen ama C Z'de de duracağımız için bu item mantıklı olur mu? Olabilir, evet, mantıklı. E, ama bunun oldu yok sanıyorum. E, şöyle bir bakalım seçenek olarak ne var alabileceğimiz. Aslında Old Roach Earring varsa Old Warrior Earring de vardır. Bence şu an pazarda yok. Biraz bekleyebiliriz onun için. Evet olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Aa, bir dakika varmış, buldum. Ne kadar? on bire. Alınabilir mi? Aslında alınabilir ya. Tamam, buraya Warrior Earring alalım. Böyle kalsın. Ondan sonra da takı işini bir süreliğine bitirmiş olacağız. yetmiş iki levele çok az kaldı. Ee, o yüzden farma günlük drake haklarımızdan başlayalım istiyorum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Drake'lere bir girelim. Belki güzel güzel itemler alırız. Bu arada yeni gelen bir güncellemeden bahsetmek istiyorum. Dün geldi bu güncelleme ve benim o kadar çok işime yaradı ki anlatamam size. Çünkü hep bunun hayalini kuruyordum. Niye olmadı, niye olmuyor diye. Hemen anlatıyorum gelen güncellemeyi. Priestlerle alakalı bir güncelleme bu. Arkadaşlar biz normalde mana ya da can potu kullanırken kitap basamıyorduk. Ee, bu benim çok sinirimi bozuyordu açıkçası ve bazen yatma tehlikesi geçirdiğim dönemler oluyordu. Bunu ortadan kaldırmışlar. Artık pot ya da şu şekilde mana basarken aynı zamanda kitabı da basabiliyoruz ve bu gerçekten harika bir gelişme oldu benim adıma. Bu arada bir tane çitin düştü ama çöp. Ama bu bakımda başka böyle elle tutulur herhangi bir etkinlik getirmemişler. Sadece bir şey var sanıyorum, bu sürekli J R'ye girenler için görev sıfırlama gibi bir etkinlik gelmiş ama o bizi çok alakadar etmiyor. Çünkü daha J R'ye girebilecek, e, potansiyele sahip değiliz ne yazık ki. Onun için karakteri biraz daha palazlandırmamız gerekecek. E, gidip boşu boşuna küfür yemek istemiyorum çünkü. Hadi tamam B D V okey de J R için daha çok erken bence. İlk Draki'den sadece iki tane shell parçası düştü. Ve geleneği bozmuyoruz. Gene bir tane V B'mizi alıyoruz ikinci hakkımızdan. İkinci hakkımızı bitirdik. Sadece bir tane V B, bir tane de shell parçası alıyoruz. Ve son Draki hakkımızdan da sadece bir tane shell almış oluyoruz. Ve dört shell bir tane V B ile Draki'leri bitiriyoruz. Hedefimde ufak bir değişikliğe gittim. Normalde takı alacaktım. Ama şu çıkan itemleri bir satayım. Daha sonrasında da bir Large Breaker alayım istiyorum. Çünkü yetmiş iki level olmak üzereyiz. Helis açılacak. Artık buna da çok ihtiyacımız kalmadı. Çünkü muhtemelen bunlar satıldıktan sonra chat görevlerinin bir kısmını yapıp yetmiş iki level olacağım. Sonrasında da Helis'le devam edeceğiz. O yüzden bunu da artık satabiliriz. Ve muhtemelen burası satıldığında da artı altı Large Breaker parası birikir diye düşünüyorum. Eğer istediğimiz gibi gitmezse işler takımızı alır, ondan sonra devam ederiz. Bir bakalım ne kadara satılacak hepsi. Pazarın değeri on dokuz buçuk M civarında yapıyor. Artı bir V B on bir M altmış iki kağıdını aldığımız fiyata satmaya çalışacağız. Bir tane buz ve sekiz tane de ağaç S C'miz var. Bunlar satıldıktan sonra uygun fiyata bir Large Breaker bakacağım ve ardından da chat görevlerinin bir kısmını yapıp yetmiş iki level olacağız. Helis'i açıp ondan sonra devam edeceğiz. Çok güzel, bütün itemlerimiz satılmış ama D C yemişiz. Hadi oyuna tekrar girip bir Large Breaker bakalım. Şimdi total yirmi beş nokta bir M paramız olmuş. Bu Large Breaker almamıza yetecek. Bir bakalım ne kadarmış fiyatları. Ee, daha önce on dokuza bulmuştuk. yirmi bire var bir tane. Bir bakalım indirim yapacak mı? Cevap vermedi arkadaş ama gene fiyat uygun sayılır. O yüzden bunu alıyorum ve artık Large Breaker'ımızı da tamamlamış oluyoruz. Geriye sadece bir tane takımız kaldı. Şu chat görevlerinin bir kısmını yapıp yetmiş iki level olalım ve artık Helis skill'imizi açalım diyorum arkadaşlar. Bir bakacağım bir saniye, bir atağım ne kadar olacak? bin altı yüz yetmiş dört kitap ve kol basılı atağımız, e, iki bin altı yüz on altı iken bin yedi yüz yetmiş yediye iniyor. Ee, yani kötü bir atak bu tabii ki. Bizim level almamız gerekecek. Sadece Helis skill'i yetmeyecek ama e, tabii ilk etapta gene M P R her türlü iş görecektir. Hadi gidip yetmiş iki level olalım. Goblin chat görevlerini bitirdik ve bu bize yaklaşık yüzde otuz beş kadar bir X verdi. E, bir de benim burada unuttuğum bir şey var. Bu chat görevleri bize bildiğim kadarıyla N P de veriyordu. E, ben bir kaosa falan girdim, biraz N P kastım ama böyle kayda değer bir şey olmadığı için yayınlamıyorum onu. E, ama en azından chat görevlerinden gelecek N P'ler de C Z'de bizim çok işimize yarayacak. İkinci chat görevlerini tamamladık ve totalde yüzde kırk yediye çıktık arkadaşlar. Az kaldı, yetmiş iki level olmak üzereyiz. Bir sonraki chat görevlerini de yapayım. Üçüncü chat görevi de bitti ve bu bizi yüzde yetmişe kadar çıkardı. Muhtemelen bu son chat görevini yaptıktan sonra da artık yetmiş iki level olacağız. C Z chat görevlerini de başka bir zaman yapacağım. Ve nihayet yetmiş iki level olduk. Chat görevlerinin yarısını bitirdik neredeyse. Eslant chat görevleri ve C Z chat görevleri kaldı. Onları daha sonra yapacağım. Artık Helis skill'imiz aktif. M P rekimiz elimizde. E, artık bir C Z'de slot kovalamanın vakti geldi bence. Bir ağaçlara bir gidelim. Orası bizim uzun bir süre veli nimetimiz olacak. Bunu, e, bir izleyicimiz yoruma yazmıştı. Çok beğendim o yorumu. C Z ağaçlar seni çok uzun süre besleyecek demişti. Bence doğru diyor.
Ee, gidelim bakalım, eğer darlaya neden olmazsa oradan biraz para kasmak istiyorum. Sıcak para her zaman için iyidir. Nakit para her zaman için iyidir. Nakit parayı en kolay kasabileceğimiz yerde tabii ki C Z ağaçlar ya da Hobgoblin gibi slotlar olacak. Tabii bunun için de bizi asasların darlamaması gerekiyor. Bana bir tane talya lazım. Aslında talya işine girmek istiyorum. Ya mantıklı mı değil mi bilmiyorum ama materyallerini toplayıp talya bassak ve bunları satsak sizce kar eder miyiz? Bunu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Kar edersek aslında zaman zaman o işe de girmek istiyorum. Ya da bir fabrik mi denesek ilerleyen, bir dakika yatmayayım. İlerleyen dönemlerde bir fabrik falan mı denesek acaba? Nasıl yapsak? Ee, en azından farmdan arta kalan zamanlarda bu tarz işlerle uğraşıp belki e, nakit paramızı biraz daha yükseltebiliriz ya da pazarcılıkla da uğraşabiliriz. Ufak ufak item alsat da yapabilirim ama e, tabii o alsat kısmına daha ilerleyen dönemlerde girmek istiyorum. Hani şu an sadece hızlı sonuç alabileceğimiz ne varsa onlarla ilgilenmek çok daha mantıklı geliyor. Ağaçlar gene boş, güzel. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bir e, slota bir girelim bakalım ne olacak. Atak gücümüz düşük olduğu için tabii hala pot harcıyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman bin sekiz yüz sekiz A P'miz var. Ve slotlara iki dokuz yüz üç K civarında bir damage vuruyoruz. elli sekiz üç yüz elli M P götürüyor biliyorsunuz ki. O yüzden biraz e, pot masrafımız olacak ama tabii Hellbreaker'a göre gayet güzel bir pot masrafımız olacak. O da tolere edilebilir bence. Yani genel anlamda iki atıyoruz slotlara, tabii daha karakterin level alması gerekecek. O ilerleyen dönemlerde muhtemelen daha iyi olacaktır bizim için. Neredeyse bir saatten fazladır slottayız. Ee, belki bir, bir saat on beş dakika falan olmuştur. E, kastıklarımız burada. Tabii çerçöplerimiz de var. Onları da buraya koydum. Satacağız. E, şu an güzel gidiyor. Darlayan neden çok fazla olmadı. İnşallah bu şekilde devam eder diyelim. Yani e, şurada sakin bir şekilde farm atmak o kadar çok iyi geliyor ki bana. Hafif böyle slow müzik eşliğinde. kırk psikoloğun bir araya gelip düzeltemeyeceği şeyi şurada kendi başıma yapabiliyor olmak bence çok güzel bir şey. E, bu arada işler açıldı. Güzel güzel de atmaya başladı. Aman böyle olsun. Böyle bir iki tane de boost drop'u alsak aslında çok güzel olacak ama daha boost drop'u düşmedi. E, önceden buradan çok şey düşüyordu. M S düşüyordu. Hatta hiç unutmuyorum bir keresinde e, yanlış hatırlamıyorsam e, bir iki saat içerisinde altı yedi tane M S almıştım. Daha sonrasında o M S'lere girip e, çok güzel droplar almıştım. Kanalda videosu var ama hangi videoyu da hatırlamıyorum. E, eski bir video ama bayağı iyiydi. E, şimdi kaldırmışlar tabii ne yazık ki M S'leri. Nerede ekmek var, nerede gelir var kaldırıyorlar tabii haliyle. Ama olsun, bu bizi yıldırır mı? Tabii ki de yıldırmaz. E, şu an güzel gidiyor. E, umarım bu şekilde devam eder. Şu üstümüzdekileri bir satalım bakalım ne kadar para gelecek. Nakit paramız dört nokta sekiz M civarında oldu. on dokuz on ikide A S C'lerimiz var. Devam edelim. Az önce bir darladılar ama gitmişlerdir şu an bence. Kaori Nazuka'ya da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Bayağıdır slottayız. Ne kastık? Şu ana kadar kırk bir tane A S C kasmışız. on iki tane de e, armor var. E, fena değil ama iki sefer öldük ve bir sefer daha ölürsek maalesef ki bizi C Z'den atacak. Onu da...
Puh, yuvan yıkılsın.
Ne oldu?
Hay dilimi Ben arka tarafta sanki böyle C P patlamış gibi gördüm ama acaba mı diye kalmadı. Öldük. Şu üstümüzdeki çer çöpü bir satalım bakalım ne kadar para kasmışız. Güzel, nakit paramızı yedi M'e kadar çıkardık. kırk bir tane atak S C, on iki tane de defans S C'miz var. Ağaç slotuna gittiğimizde doksan tane kitabımız vardı. Şu an yirmi bir tane kalmış. Yani altmış dokuz tane harcamışız. Ve kaç saniyeydi bu? Kaç saniye sürüyordu? yüz saniye sürüyor. Yani o da ne yapar ortalama? yüz on beş dakika yapıyor. yüz on beş dakika, yani iki saat kalmışız arkadaşlar. iki saatte kastığımız bütün farm gelirleri, e, ekranda göründüğü gibidir. Yani saatlik gelir bazında baktığımız zaman tabii ki de güzel bir slot. E, orayı daha çok değerlendireceğiz. N P olayına çözüm bulmak için chat görevlerinin tamamını yapmaya karar verdim arkadaşlar. Yani bu şekilde olmuyor. Şu an farmın en tatlı yerindeydik. E, C Z'den çıkmasaydık çok iyi olacaktı. E, o yüzden chat görevlerini yapayım. En azından şuradaki N P bir iki K'ya yakın gelir diye tahmin ediyorum. E, o da bizi bir süre idare eder. B D V'lere de gireceğiz zaten artık. E, dolayısıyla N P ile alakalı bir problemimiz kalmayacaktır muhtemelen. Narki'ye gidelim. Şu üstümüzdeki shell'leri de kırdıralım istiyorum. En son Narki'den, e, deko almıştık. Umarım tekrardan aynı şansa sahip oluruz. Yorumlarda shell'leri basmamı söylemişler ama, e, ben bunlara şu an bu kadar para harcamak istemiyorum. Kırdırmak şu anda daha mantıklı benim için. E, bakalım inşallah güzel bir şeyler alırız diyelim buradan. Ve bu sefer olmadı. Olsun. Eşiv'de üç tane M S buldum. Bunlara bir girelim. Hem X kasarız hem de bir bakalım bir drop alabilecek miyiz? Bu seriye başladığımdan beri daha M S'lerden drop alamadık. Artık bu kötü şansı kırmak istiyorum. Umarım bu sefer dropla çıkarız. Ee, kaç oldu? yedi sekiz tane M S'ye girmişimdir muhtemelen bu seride. Ama alamadık daha ne yazık ki. Şöyle güzel bir rol düşse ya da ne bileyim bir P E düşse çok güzel olur bizim için ama göreceğiz. Bakalım ilk M S'den drop gelecek mi? İlk M S boş. İkinci M S'mizden gene drop alamıyoruz. Bakalım M S'lerdeki şanssızlığımızı kırabilecek miyiz? Ve ne yazık ki kıramıyoruz. Bu da boş. Çok büyük bir kalabalık Town'dan buraya doğru koşuyordu. Ben de takıldım peşlerine. Ne bekliyorlar burada? Atilla falan mı çıkacak acaba? Bir süredir oyunda olmayınca unuttum hep buraları. Bekleyelim bakalım biz de. Muhtemelen önemli bir şey çıkacak. Ve evet, Atilla çıkacakmış. Şöyle atağımızı yapalım. Alırız alırız belki, belli olmaz. Ama herhangi bir şey atmadı zaten. Sırada shell veren chat görevleri var arkadaşlar. Onları yapacağım. Hem N P kasmış oluruz, hem X kasmış oluruz, hem de bu shell'leri J R'de kullanmak istiyorum. Aynı zamanda, e, takı da verecek bunlar bildiğim kadarıyla. Onların hepsini J R'de kullanırız. İyi olur. E, görev beş tane üzüm istiyormuş. Bizde üç tane var. Gidip iki tane daha çıkartalım ve görevi başlatalım. İlk shell görevini bitirdik ama baktığım kadarıyla bu int bonus veriyormuş. Yani bizim çok işimize yaramayacak. Gene biz artı yedi çitin sete kalacağız. H P basılı. Tabi bu en son yapılacak olan iş. Artı yedi çitin setten önce yapacağımız daha birçok şey var. Ama görevin verdiği takıları kullanırız diye düşünüyorum. Ama bunları kullanacağımı çok sanmıyorum. Bu arada chat görevlerinden üç tane daha kağıt geldi. Hemen bunu da Şuraya koyalım. Bunları da satarız. Boşu boşuna basmanın anlamı yok. Chat görevlerini neredeyse yarıladım. Bir C Z chat görevi kaldı. Bir de Esland'daki shell veren chat görevleri kaldı. Aynı zamanda o chat görevleri takı da veriyor bildiğiniz üzere. Onları yapmadan önce de bir Drakilere gireyim istiyorum. Drakilerden de bugün güzel bir drop alırsak eğer gelirimizi bayağı bir arttırmış olacağız. E hadi rast gelsin diyelim o zaman. Ayrıca gene chat görevlerinden gelen bu, e, B D V kağıtları var. Bu kağıtlar yedi tane olunca sanırım bir altmış iki kağıdı alabiliyorduk. Onu da alacağız ilerleyen chat görevlerinde ve o altmış iki kağıdını da satıp yine neredeyse bir üç dört emlik bir kar elde edeceğiz. İlk drakimiz boş fakat burada sevindirici olan bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Ee, hem Helix'i açmamız hem de Large Breaker'ı almamızdan dolayı Drakiler'deki mana masrafımızı tamamen sıfıra indirmiş bulunuyoruz. Ve bu da demek oluyor ki Drakiler'den gelen bütün mana potları benim cebime kar kalıyor. Ee, bu benim için güzel bir gelişme oldu. İkinci Draki'miz de boş ve büyü bozuldu. Uzun zamandır ilk defa bir Draki'den drop alamadan çıkıyoruz. Üçüncü Draki de boş çıktı. Hadi şu son takımızı da alalım artık. Ee, şu ağaç S C'lerimizi satalım arkadaşlar. Muhtemelen tak alacak kadar paramız olacaktır. Çok yüksek fiyata koymayacağım. Hatta piyasa fiyatının beş K altına koymak istiyorum. Ee, atak S C'leri iki yüz yetmiş beş M'den, iki yüz yetmiş beş K'dan koyalım. Defans S C'leri de yüz on beş K'dan koyduk mu ne kadar paramız olacak? Ortalama on üç. Hadi vergiyi çık on iki, on yedi, on sekiz, on dokuz. Yani yeter muhtemelen ya. Satılsın, satıldıktan sonra tekrardan kayda gireceğim. Kayda girmeden önce de bir Apo slotu boştu, oraya bir gideyim dedim. Vaziyeti görüyorsunuz. Direkt kilitlediler. Aslında bu karakter çok kolay kilitlenmiyor. E, o yüzden sevdim. Int Priest'e göre gayet güzel. Ama hala Apos'u tek başımıza dönmek için çok erkenmiş. Onu öğrenmiş olduk. Ve nihayet pazarın tamamı satıldı. Şu anda yirmi nokta iki M civarında bir nakit paramız var. Artık son takımızı alabiliriz ve bundan sonra takı işine de bir süre ara veriyor olacağız. Şimdi bir Warrior Earring diye yanlış hatırlamıyorsam ona bir bakalım. Nasıl çıkacaktı bu? Old. Hı. Ne kadarmış en düşük? A altı nokta dört M aslında. S T R beş F on beş veriyordu. Bundan alacağız değil mi? Aynen bundan alacağız. Hemen alalım. Gayet de ucuzmuş. Ama bunu aldıktan sonra, ıı, şey galiba tekrar satamıyoruz bunu, değil mi? Aynen. Bak o kötü olmuş. Zaten bunları satamayacağız. Bir de üstüne bunu da satamazsak altı nokta dört M için değer mi? Bir P E'ye bir bakayım son olarak onun fiyatı ne kadardı? Arada çok fark var aslında ya. Aynen. Yani on beş M altı M değmez ya. Alalım Old Warrior Earring. Tamam alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ha, zaten bu adamdaydı doğru. Son takımızı da alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve takı işini, e, artık bitirmiş olduk arkadaşlar. Bunu da takıyoruz hemen. bin yedi yüz on ikiye çıktı hatamız. Gayet güzel. Aynen bin yedi yüz sekiz, bin yedi yüz on iki güzel. Bununla bir işimiz kalmadı. Bunu da çöpe atabiliriz. Artık takılarımızın tamamını bitirmiş olduk. Sırada artı sekiz fabrik setimiz var. on üç M, on üç M paramız var aslında. Bir saniye. Fabrikler şu an ne kadar? En düşüğü. Bu, gerçi yirmi M falandı galiba onlar. Bir bakalım. on dokuz M, on dokuz M'e çıkmış. Pahalanmış ya bunlar da.
on beşe on üçe falan satan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Neyse acele etmeyelim. Gidip kendimize güzel bir slot bulalım ve birazcık para kasalım. Pazarda beş nokta yedi K'ya satılıyor potlar. Ee, biz de e, D C Sandres'ten alacağız. Burada da beş altı yüz yetmiş, beş yüz tane aldık mı iki bin sekiz yüz otuz beş lira para vermiş olacağız. Hatta bunu üçe tamamlayalım. Düz üç M olsun. Aynen. üç M'lik bir pot masrafımız oldu. Bunu da şuraya kaldıralım. Hazır B D V gelmişken B D V'ye de tıklayayım istedim. Bir de bu sefer Warflash'ta aldık. Umarım güzel bir parti denk gelir. En azından N P kasabileceğimiz bir parti denk gelir. Biraz N P kasarız istiyorum. Gerçi chat görevleriyle birlikte dokuz yüze kadar çıkardık N P'mizi. Bu bize biraz yetecektir tabii C Z'de ama tabii fazla mal göz çıkarmaz. Bir de şöyle bir Old Maul alalım. yüz kırk dokuz K'ymış, uygun fiyatı. En azından kalkanın yanına takabileceğimiz bir itemimiz olmuş olur. O parlıyor da tamam, bizden iyisi yok. Güzel oldu. Yani B D V'ye şu şekilde girmektense şöyle. E, şunları iyi ki almışım. Yani bu Valkyrie setler gerçekten çok işime yarayacak. Yani potansiyel ekmek gibi görünüyorum şu anda ama en azından bunu takınca insanlar bizi bir şey sanar. Bence böyle gayet de tatlı oldu. Hakikaten güzel oldu. E, görev kalkanını bayağıdır kullanmıyordum. Hep e, Mace'e yöneldiğimiz için hiç görev kalkanı almamıştık. Tabii ilerleyen dönemlerde buna da artı basacağız ama şu an önceliğimiz bu değil. Ama gene de güzel duruyormuş ya. <laughs> Beğendim yani. Hatta aklıma gelmişken Aile bu da alalım. üç yüz can üç yüz candır. E, şu an ne olursa olsun bize kar. Umarım güzel bir B D V olur dedim ama bir, iki, üç, dört, beş tane Priest giriyoruz. Allah'ım yani nasıl olacak bilmiyorum. Ne yazık ki ağır bir şekilde kaybettiğimiz bir B D V oldu. Ama olsun, en azından X kağıdımızı almış olduk. Gerçi şu an X kasmayacağım ama belki işimize yarar. Rolleri boş buldum arkadaşlar. Hazır boş bulmuşken hemen konayım istiyorum. Şöyle e, M P R'le kesebilirim diye düşünüyorum ama bir bakalım. Önce bir Malisli deneyeyim. Bu niye kalmış? Bunu Helis'e çevirelim. Tamam. Ha, heyecanlandım buraya görünce. Bence gayet de o çok güzel kesebiliyorum. Hemen D C flash'ımızı basalım. Atabildiğimiz kadar farm atalım burada. Üstümüzdeki T S'yi de hemen şuraya koyayım ki slottan gelenlerle karışmasın. Aa, hemen biri geliyor. Attım ton. Ne oldu? Hevesin kursağında kaldı değil mi? Yazık. <laughs> Tekrar geldik. Ya adam burada bir yerde pusu kurdu ya da gitti. Bilmiyorum ama şu an slot boş gözüküyor. Biz de değerlendirelim. Daha drop alamadık gerçi ama alırız herhalde. Ve şöyle ilk drop'umuzu alıp başlıyoruz. Devamı çok olsun inşallah. Güzel, bu slotu bayağı sevdim. Çünkü pot masrafımız olmuyor. Slottan pot geliyor. Aynı zamanda T S'de kasıyoruz. üç tane oldu bile daha şimdiden. Ve malissiz kesiyorum arkadaşlar. Yani pot masrafım tabii illaki M P yiyor ama slottan gelenlerle tolere edebiliyorum. Hatta üstüne de koyuyor gibi duruyor. Genel anlamda baktığınız zaman karakterin bütün başlangıç setup'ını yaptık. üç bölüm sürdü bu. Şimdi bizim aslında üstümüze düşen şey bunları artılamak, upgrade yapmak. Yani upgrade'den kastım artı basmak değil, yanlış anlamayın. Bu fabrikleri önce bir artı sekiz yapacağız. Daha sonra old takılarımızı normale çevirip bunları artılayacağız. Ve belki arada bir şey yaparız.
Bir H P set yapmak istiyorum. J R için, B D V için e, güzel olacaktır. Bir kalkanı, şu kalkanı artı basmak istiyorum. Tabii bunu nereye kadar ilerletebilirim bilmiyorum ama elime sağlam bir D S geçene kadar bunu çok fazla riske atmayacağım. Şu arkaya karuslar geldi ama e, sanırım farm atacaklar. Yani ya beni tanıyorlar da dalmadılar ya böyle çok korkunç gözüküyorum <laughs> o yüzden dalmadılar. Ya da çok ezik gördüler, yazık farm atsın dediler. Sizce hangisi? Bence üçüncüsü. <laughs> Ama iyi oldu yani karışmamaları. Rahat rahat farmımızı atalım burada değil mi ama yani kardeş kardeş. Bu anı bu seride çok yaşayacakmışım gibi geliyor ama bakalım. beş tane T S kasabilmişiz. Bunları bir V I P K'ye koyacağım. E, ardından ağaçlara bir bakayım. Çünkü e, trollerin orası çok fazla karuslu oldu. Bir ağaçlara gidelim. Eğer orası boşsa orada devam edeceğim. Acaba evil kesebilir miyiz? Bir tane deneyelim mi? Şöyle bir malis atayım, bir deneyelim bakalım kesebilecek miyiz? Yani zor gibi geliyor ama kaç kaç vuruyoruz? iki yedi yüz iki yedi yüz vuruyoruz. Çok zor. Ama bir deneyeceğim. Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Şu an daha çok az demeç vuruyoruz. O yüzden beni gene en iyi beni a
Barcelona, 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 Barcelonalı futbolcu.
O yüzden beni gene en iyi ağaçlar paklayacak. Bakalım boş mu? Bu kısım boş gözüküyor ama şurası dolu sanırım. Aynen dolu. Bir trollere bir tekrar bakayım ya. Belki gitmişlerdir. Slot sakin gözüküyor. Bakayım arka tarafta sakin. Bir de T V'lere bakalım. T V'ler de sakin. Bir de T V deneyeceğim ya. Hadi bir de denemişken bunu deneyelim. Ya bunları aslında keseriz de e, bana çok fazla mana harcatacak.
Tamam tamam.
Bir de yatma tehlikesi var. İnşallah arkandan karus gelmiyordur. Yok ya, bizi gene en iyi en iyi troll paklayacak. Hiç riske girmeyelim. Boşu boşuna pot da harcamayalım. Bence burası güzel bizim adımıza. Böyle güzel güzel vuruyoruz. Pot da harcamıyoruz. T S de düşüyor. Bunları satarız muhtemelen T S'leri ya da kendimiz de kullanabiliriz. Nereye kaçıyorsun Allah aşkına? Niye giriyorsun oraya ya? Ama muhtemelen satarım. Çünkü fabrik setimizi artı sekize çıkarmamız lazım. Yok, bizi orada rahat bırakmayacaklar. üç tane kasabildik. Ağaçlardan devam edeceğim. Bota geleli neredeyse yarım saate belki biraz geçmiştir. Sadece on sekiz tane ağaç S C'miz var. Biraz da çerçöpümüz var burada biriktirdiğim. Herhangi bir boost drop'u alamadık. Best drop'u var mıydı buranın hatırlamıyorum ama bir boost best atsa çok güzel olur aslında. Bu sefer sanki biraz daha çok ağaç S C atıyor gibi. Yani geleli daha neredeyse bir saat olmadı, olmak üzere. Ama şu anda otuz iki tane ağaç S C'miz var. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki ağaç farmımızda iki saatte kırk ya da kırk bir tane miydi çıkartmıştık. Ee, çöp de güzel atıyor. Bunları da hatta koyalım. Ee, satacağız bunları. Yani şu an için güzel gidiyoruz. Gene darlamaya başladılar. Ben de artık bir es vereyim istedim. Ee, ortalama bir buçuk saate yakın kaldık. bir saat yirmi dakika diyelim. kırk dört tane ağaç S C kasmışız. Artı bir sürü de çöplerimiz var. Hadi bunları bir satalım bakalım ne kadar paramız olacak.
Ve nakit paramızı on üç nokta yedi M'e kadar çıkartmış oluyoruz. Ayrıca sekiz tane T S'miz, kırk dört tane de A S C'miz var. Şunu unutmuşuz bu arada, bunu da satalım. Bunların hepsini sattıktan sonra muhtemelen bir artı sekiz fabrik alabilirim diye düşünüyorum. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Hedeflerimizi bir bir gerçekleştiriyoruz ama daha önümüzde çok uzun bir yol var. Ee, bu uzun yolu da hep beraber kat edeceğiz. Bu konuda destekleriniz çok önemli benim için. Videoyu izlediyseniz abone olup beğenmenizi özellikle rica ediyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Onlar bana çok büyük motivasyon oluyor. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.